Ay.
Diğerini baydım.
Tam adam. Helal lan be.
Neredesin sen? Ha.
Yallah lan.
Lan iki saat durmadı ben. <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah.
Let the darkness take control.
Baydım birini.
Darkness take control.
<laughs> İki saattir arabaya binmesini bekliyorum.
May the darkness take control.
Sıkmadım ha. Bakayım ne yapacak. <laughs> Kaç tepe dolu, kaç tepe dolu. Allah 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 Allah.
Take me in small, breathe me in and let me go. Sing to your heart to find you.
Gençler şimdi adamlar nerede tam olarak? Kırmızıdalar mı?
Aynen öyle.
Var ya.
Aynen gördüm kırmızıda. Yusuf dibime girme Yusuf.
Adamlar sağlam abi, dikkat et. Ya şu aşağıdan ben bir M dört alayım hele.
Adamlar sağlamsa biz de sağlamız. Ha. Ayık oyun, ayık. Adamlar çok in ama çok ince görüyorum ama baydım birini.
Helal.
Ne oldu lan?
Oha, bombayı kim atıyor lan?
Bomba geldi lan. Kim attı bombayı?
Cana bak.
Bombayı sallayan kim lan? Aşağı mı geldi bunlar?
Altınızda bir kişi var. Lan! Ya nereden bayıyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Abi biriniz aşağıda.
Ad- adam bildiğin intihar etti ya.
<laughs>
Lan valla böyle dalış mı olur?
Hıp böyle daldı vallahi adam.
Teşekkürler Pablo hediyeler için. Bir de tek başına gelmiş manyak.
Önümdeki duvarda biri.
Bomba çekti. Kim çekti lan bombayı?
Benim ben.
Hemen aşağıdalar.
Geliyorlar.
Ne oluyor lan?
Çıkma çıkma.
Gel geldi.
Oha bu nereden girdi?
Nereden girmiş?
Ya bunlar ya bu ne iş ya?
Lan o nereden girdi arkada? Giriş yeri mi var arkada?
Arkaya var şey şey
Aa, çatlaktan girdi, çatlak.
Ulan ya vallahi unuttuk orayı ya.
bakan bakan yok muydu abi oraya ya? Dört numara bakıyor diye biliyordum ben.
Furkan, ee, teşekkür ederim Pablo. Hediyeler için yayın. Gel Furkan alayım seni. Dün de sen geldin, seni alamadık. Gel bu, bu sefer alayım ben seni. Lan o çatla unuttuk oradan ya.
Abi arabayı alalım.
Araba çok geride kaldı ya. Buradan bir motor motor bir şeyler buluruz. Ha, adamlar açıkta.
Ben geliyorum. Abi ben geliyorum, bir dakika, araba burada.
Tanktan aşağı inmişler.
Geldim. Göz sıkma abi bir. Sıkma, geliyorum.
Kaçıyor oğlum adamlar.
Nasıl kaçıyor?
Bildiğin kaçıyor.
<laughs> Yürüyerek mi?
Tankla kaçıyorlar, tankla. Ha, arkadan da araç gidiyor, normal araç.
Abi sen öldün.
Yok yok, o o o jipi jip başka tankı kovalıyor, tankı.
<laughs>
Gel gel. Tank tank tanka rush yaptılar, tanka. Allah cezanı versin senin. Bom ya şu mouse böyle bug'a giriyor ya.
Abi tepelerini alacağım.
Nerede lan bu adamlar?
Hı?
Adamlar nerede şu an?
Arabanın orada.
Hangi araba?
Ya patlak araba.
Göremiyorum ki patlak arabayı.
Baksan alacaksın abi.
Biri baygın. Tamam gel.
Helal be.
Lan ben bu adamları nasıl görmedim?
Ya ulan şu baygını nasıl çekemedim ya?
Ben ben tankı arıyorum. Allah'ım yarabbim diyorum. Nerede bu adamlar?
Bomba. Siz mi attınız?
Ben atmadım.
Yo.
Adamlar gördüm.
Abi. Bir dakika. Sıkma abi.
Kaç kişiler?
Helal.
İki iki bir bayılttım. Çektim direkt.
Tamam. Çektik onu.
Diğeri de aynı yerdeydi.
Diğerinde görüntü yok şu an.
Bir sefer arka geçti.
Ha, solda.
Bitti.
Oynayalım mı?
Kaç tepe dolu, kaç tepe dolu.
Marked a location.
Allah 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 Allah. A V M ile düşürdüğümü çekseniz. A V M ile düşürdüm bir tanesini. Güzel.
Halit abi adamı gördün mü?
Biri drop'un arkasında. Ya da benim düşürdüğüm mü oradaydı hatırlamıyorum.
Aşağımızda vardı bir tane gibi.
Aa evet, biri dropla. Ananı avradını.
Tamam.
Safety'yim, safety'yim, Arda alsana beni.
Bir dakika abi. Abi canım gitti. Nasıl alacağım ben seni?
Can bas.
Bir tanesini daha baydım.
Helalim var. Oynaman lazım Arda. Çok iyi.
Onlar şu an birbirini kaldıracaksan şeyi kal, Halit'i kaldır.
Ya istemeden bir mallık yaptım ama ben.
Canım çok gidiyor. Tut lan tut lan tut tut. Tut. Helal. Oğlum can bas gidiyor lan öyle. Kaçıncı bayılışım benim?
Hakikaten abi ben senin canını full zannediyorum ha. O yüzden yemin ederim mal gibi yattım.
Yusuf abi dikkat et, bayılma.
Adam iyi vurdu ya. Aynen adam iyi vurdu bu sefer.
Arda buradan çıkmamız lazım. Adamlar üç level tertemiz kask varmış ya.
Ya nasıl değmiyorsun ya? Kafayı veriyor. Ama işlemiyor.
Bunlar da yayıncı ha.
Mumya var. Aa, drop'u şey yaptılar. Body yedi.
Ya arka geldi, arka geldi Arda. Abi arkaya baksana.
Geliyorum geliyorum arkaya.
Canım çok gidiyor. Allah belanı versin ya.
Ya bitirme ya. Abi. Ya harbi.
Ya senin arkana tüküreyim ben ya.
Ya adam gelmese ya. Ya ne güzel çatışıyoruz lan, bir sal lan. O A V M atamadım vardı ya Yusuf abi.
Arda bir saniye.
Hı.
O bu adam.
Aldın onu da helal olsun. Helalim var be.
Helal be.
Neredesin sen? Ha.
Yallah lan.
Düştün mü lan? Karşıdakiler kaldı ya.
Karakter çok güzel ya.
Karşıdakileri de çok düşürdüm ama mesafe var işte ya. Size bastılar mı düştükten sonra ya?
Botlar öldü ya. Aynen aynen direkt bitirdiler ya. Bayıltıp bitirdiler. Canım çok gidiyordu zaten.
Sen,
Ne? Ne ne diyorsun birader?
sen kimsin? Wolf Alex mi?
Ha ismini de diyorsun ha okey. H G H Demir Y T H G Harda Yusuf Life diye gidiyor. Ne oldu hayırdır?
Oyundaki ismin neydi?
Okey tamam.
Oyundaki ismin neydi?
Aynen aynen. Ha yok.
Ha, King Avcı mı?
Bunlar aşağıdan bana rushlıyor ya.
Karşıdakiler sizin takım mı?
Aynen.
Halit abi diyek mi zıplasın? Bir bir.
Oğlum belki adamın arkadaşıdır. Niye söylüyorsun lan?
Zaten adamın arkadaşı. Allah kahretsin.
Arkamda.
Abi arka geldi ya. Bak abi arkada arkada. Arkada bile.
Ağzına tüküreyim. Kolsuzuya bak ya. Gelmiş de oradan şey mi?
Ha geliyor geliyor bak geliyor.
Gelsin yaklaşsın öyle tutalım.
Nereye gitti lan bagi?
Ha nereye gitti bu?
Aşağı doğru iniyor da.
Ha aşağı iniyor.
Geliyor bak aynen.
Soldan gidiyor. Karşıda durdu.
Allah kahretsin. <laughs>
Lan iki saat durmadı dedim. <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah.
Adam adam altına kaçmıştır abi.
<laughs> Ay, ay. Adamda şey var büyük ihtimal. Ee, onda da kar ya da işte bir K N T var.
Aynen. Keskin nişancı var adam.
Aynen oradan iki drop'u da kesiyor. Uyana bak. Tamam Merve.
Oha be.
Oha nerede atmış? Nereye düşürmüşler ya? Var mı görüntüde adam?
Yok.
Abi nefret ediyorum ya. Araç aşağıda.
Araç aşağıda bence bunlar yukarı çıkamadı diyor.
Aynen şu an çık.
<chuckles> Yukarı aşağıdan atıyorlar.
Şu an, şu an sövüyorlardır.
Drop yukarı
Nereden çıkacağız diye. Neyse daha iyi bizi görmemişlerse. Eğer hele bir de suka atsa buradan var ya Allah.
Yem mi yemem mi yem.
Cırrık avı, cırrık avı. Cırırabilir misin cırrığı?
Bilirim abi, iyi bilirim.
Böyle cırık vurur gibi böyle. Tak tak tak.
Hı.
Tamam hocam, bir sonraki turda oynarız kardeşim. Burada kal, buralarda ol. Zaten oyun biter bir on dakikaya büyük ihtimal. Ölürsek de ölmesek de.
Beraber ölürük abi, merak etmeyin.
Ya da aynen arkalarlar şimdi bizi. Canınızı sıkmayın.
<chuckles>
<laughs> Lan oğlum o drop nasıl oraya düşmüş ya? Allah'ım şaka gibi ya. Arkada da bir tane drop var. Şimdi bak bunlar pes edecek. Araca binecekler. Çat.
Başlarım sen drop'una diyecekler.
Aynen. Ama görüntü yok abi. Bu adamlar bayağı azimli herhalde. Arka taraftan bir yere buldular. Çıkmaya çalışıyorlar yüzde doksan. O bize red zone verdi. Yakın durmayalım da.
Düşmemiz yok mu peki ikimizde?
Yok yok olmasın. <laughs>
<chuckles> Boş ver. <chuckles>
Aynen. Böyle düzgün bulut yapmışız. Arkalanmıyoruz. Daha ne olsun?
Birader harbi helal olsun ha bunlara abi. Vallahi bak. Amma sabırlıymış adamlar.
Çıktılar mı oraya?
Yok çıkamadılar da.
Yo.
Kimse de göstermiyor yani.
Bence onlar dağın arkasında bir yer buldular. Tamam Özcan bur.
Ananı avradını. Orada dursaydı uçuyordu kafama.
Aha. Dibine attılar var ya, dibimize attı. Abav, sese bak sese, ıslık çalıyor ıslık. Aha çıkmışlar lan adamlar.
Anlaştım.
Bir tane yedi.
Göremiyorum ben.
Tepede işte ya.
Hangi tepe?
Allah kahretsin ya. Adam tabi seviye üç çektiği için H S'ydi ama düşmedi.
Orada mı?
Aynen aynen drop'un oraya çıkmış mal mal duruyordu. Aşağı nasıl inerim diye düşünüyordu. <laughs> Bu sefer de önden oradan şeye kalmış.
Ha gördüm.
Ee, H S, H S koydum ama düşmedi ya. Ah bir tane daha var orada. Bu, bu başka ama benim sıktığım başkaydı.
Ha, araca gidiyor. Araca gitmiyor. Aşağıda bak şurada. <laughs> İki saattir arabaya binmesini bekliyorum. Sıkmadım ha. Bakayım ne yapacak. <laughs> Hayatın, hayatın hatasını yaptı araca binerek var ya.
Mübarek.
Dedim zaten sen ona sprey attın ya dedim bu dedim kesin araca binip kaçmayı planlar dedim. Nereden sıkıyorsun?
Şurada drop'un orada. Bir tane vurdum da.
Hmm. Aşağıya inmiş bak şurada. Sola doğru çıkıyor sola. Hatta sola çıktı. Göremiyorum ama. Drop'un oradakini mi aldın?
Yok aşağıdakini. Şurada bak.
İyi tamam.
Ya bitiremiyorum.
Abi çünkü hah tamam. Çektim. Eğim şey var ya adam bende bir giriyor.
Tepede baygın.
Çok güzel. Bir kaldı o zaman o da sola atlayan kaldı.
Baygın bir tane ama vurdum bir tane daha. Aa burada burada. Bir taneydi.
Baygın mı şey mi?
Sağlam. Baygın.
Bu arada alan geliyor bu arada. Onlar alan alana ölecekler zaten.
Baygın. <laughs>
Hadi gidelim hadi gidelim. Gittiler sanırım.
Bitti mi ora?
He. Bitmediyse bile ölürler ya.
Bak gördüm arabayı. Tepede.
Yusuf, e, şu an için takım doldu gördüm. E,
Bir oynuyor bir oynuyor. Tepede kalaydın.
ay ağzına ağacına chat'i okuyayım derken. Neredeler hani? Bize oynuyor demiştin.
Bilmiyorum göremiyorum.
Yusuf iki tane iki tane arkadaş bekliyor.
Aşağı doğru indi de araba.
Onlardan biri gelmezse seni çekerim. Tamam mı? Buralar...
Aa bak buraya çıktı.
Ha, aynen gördüm. Abi dört kişiler ve açıktayız biz. Allah kahretsin.
Oy yavrum var onda da.
Ona da A V M var. Kaç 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 kaç. Aim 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 aim. Hah bura, bu aim güzel.
Çok iyi vallahi.
Araba geldi. Motor geldi arkadan.
Nerede? Bakıyorum.
Ark. Yakın da durdu da sesi tam alamıyorum.
Durdu mu? Gördüm tepede.
Ağaçta.
Birini baydım. Tamam.
Baygın aldım.
Tamam güzel. Ama arkadaşı nerede o?
Hayır şu tepedeki arkadaş hemen.
Alan geliyor ya. Hay alanlar var ya. Ben geldim atma. Arkadayım ben hemen. Nerede lan bunun arkadaşı?
En son buradaydı ya. Bunda da fişek varmış. Lan yapma be. Bitiremedi tamam. Alan oynayacak o.
Allah alan da geldi. Alan da geldi.
Çok mu vuracak alan?
Evet. Allah'tan hemen önümüzde. Adam oraya hangi ara kaçtı lan?
Aa baygının yine ben alana doğru sürünüyorum. Yusuf abi aşağı doğru insene. Helal abi aşağı doğru in.
Geliyorum, adamı aldım. Geliyorum geliyorum.
Koş abi arkadan ittir.
Ah hadi gayret ha gayret ha gayret.
Hayır. Gel gel gel. <chuckles> Oh be.
<laughs> Lan var ya oğlum. Hep bir var ya, hep bir heyecan, <laughs> hep bir şey böyle ucu ucuna giriyor sevgili bakalım. Şu evlere mi gidelim? Evler sanki daha sağlam olur gibi ya. Evler alanda.
Ananı avradını arka geldi. Alana öldü tam alana öldü. <laughs>
Allah cezanı versin ya.
Beni de götürüyordu arkadaşlar.
Var mı sende kit mit? Atayım mı?
Var var tam kit basıyordum zaten abi. Basamadım kiti.
Tamam.
Ulan adama bak ya. Gider ayak beni de götürüyordu.
O değil, şeye geçse beni de götürür, götürürdü yani.
<chuckles> Adamlar hala aynı tepede ha.
Karşıdakiler ne oldu acaba? Manyak lan bunlar. Biri baygın.
Tüh be, iki tane adama mı ateş ederik?
Ah be.
Uy!
Ağacın araban oradan sıkıyor. Şu aracın aracın tekerini çekmişsin, iyi.
E bir daha vurdum ona.
Çok vurdum da abi iki tane mermi kaldı ya. Bastı.
Son biri kaldı bende.
Bu kötü oldu. Yani Nereden sıkıyor lan ha? Çıkmışlar.
Aynı yerde.
Ver o kafanı. Bad, body yedi.
Mermi bitti. Şu adam inşallah kesin nişancı vardır.
Hangi adamda?
Oo, M dört varmış tamam.
Valla. İyi iyi doldur.
Vallahi.
Ben bitti, benim keskin nişancı kalmadı. E, evin içine bakayım bir S K S M K S bir şey varsa. Lan oğlum ya. Of be. Lan bir S K S mini ver lan. Mini ver, mini ver. Ona da razıyım. Miniye de razıyım. Yok. Lan hadi be, bir S K S bir mini ver bir şeyler be.
Aa bunlar başka takım. Hayır hayır.
Bu arada bu arada onlar kaldı ha.
Aynen.
Alan da önümüzde sayılır. İlk defa alan bize verdi şans eseri.
Arabanın tekerlerini alıyorum abi.
Alan. Abi bir tane şey vermedi ya. Nalet olsun. Nalet getire.
Nalet gelsin dostum. Ya bu kadar aldın mı lan?
Bayağı bir mesafe var. Adamlar açıkta. Tamam, aşağıda bir baygın var. Drop'un oradan geliyor. Drop'un orada bir tanesi e, Halit. Aşağıda bir tane baygınları var. Bir H S yedi benden. Drop'taki. Bir tane daha yedi. Ha, o arkalanmış. Vah yavrucak vah. Alanda kaldı. Lan bu ne? Sis mi çöküyor? Benim gözüme mi bir şeyler indi? Lan sis mi çöktü Halit?
Baygınım ben abi.
Baygın mısın? Kim baydı seni ya?
Alan çok ama adam alan şey çok gidiyor ya canım. Kal böyle kal, öldüm ben.
Vallahi.
Aynen öyle, kal böyle.
Girdi mi lan bu adam alana? Ay siktir ya. Az önce adamı e, açıktaydı. Tam adama sıktım. Ekrana yazı geldi. Öldü sandım, bıraktım. Yine aynı hatayı yaptım yani. Alet olsun ya. Bomba da bitti. Her şey bitti. Alana çekileyim ben. Bak bak bomba alıyor. Diğeri nerede acaba? Diğeri. Gördüm. Bunlar iki mi tek mi Halit? Halit'i kayb.
İki abi iki, iki kişidir.
İki mi?
Aynen.
Ha, tam karşımdalar. Bir bomba olsa bak kafayı çıkartıp duruyor. Bak bak bak. Lan! Hay Groza'nın minini var ya. Uzi'ni. Son anda H S de yedi ama işte. Vay arkadaş be. Açıkta kaldım ya.